Sevgili çocuklar, gençler, değerli aileler, hepinize Ankara'dan yürek dolusu merhaba. Ben Hakan Harun Şekerci. İlk canlı yayınımızda postür bozuklukları üzerine paylaşım yapmıştım. Kas kısalıklarını özellikle bu ikinci canlı videoya bıraktım ki, canlı yayına bıraktım. Burada uygulama olarak göstermenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. İsterseniz kendi çocuğunuzda da fark ettiğiniz, şimdi daha da iyi algılayabileceğiniz bir şekilde az gören çocukların tipik hareket özellikleri nelerdir? Bunlardan başlayalım. Az gören çocuklar genellikle hareket ederken, yürürken omuzları içe doğru bir oval yapı halinde oluyor. Hafiften bir içeri doğru kapanıyor. Bunun önüne geçmezsek bu öne doğru kapanma daha da büyüyecektir ilerleyen zamanlarda. Omuzlar içeri kapanırken arkadaki sırt kasları gereksiz yere kullanılmadığı halde kasılıyorlar yana doğru. Hatırlayın lütfen, kötü postürü tarif ederken gerekmediği halde bazı kas gruplarının fazla gereksiz kasılmalarına neden olan duruş bozuklukları diye bahsetmiştik. Tam olarak da aslında olan bu. Gereksiz yere göğüs kasları zayıf kalırken arkadaki sırt kasları fazla kasılmakta. Öne doğru eğim başladıkça omurgadaki eğim artıyor. Önde karın kasları ve kasıklarda çok ciddi kasılmalar meydana geliyor. İsterseniz bir de arka tarafı kontrol edelim. Arka tarafta da ki vücudumuzun en büyük kas grubudur. Gluteus maximus denilen kalça kasları. Artı dizimizin arkamızdan kalçamıza kadar gelen hamstringler, üst baldır kaslarımız zayıf kalır. Bunun nedeni az gören çocuk elleri önde, ki anlaşılabilir bir durum bu. Tereddütlü bir şekilde hareket eder çarpmamak için ve ayaklarını yere sürür. Bu pozisyonda da hareket ettikçe arkadaki kalça kaslarının ve baldırların gelişmesi mümkün değil. Bugünkü canlı yayınımızın konusu egzersizdi. Beraber egzersiz yapacaktık. Birazdan başlayacağız. Daha önceden ölçme değerlendirme şansım olmayan çocukların, çalışma şansım olmayan çocukların da bizi takip ettiğini biliyorum. O yüzden herkese hitap eden, hepimizin yapabileceği çalışmalar hazırladım. Birlikte egzersiz yapalım. Kaslarımızı, eklemlerimizi iyi çalıştıralım. Güçlü nefeslerle akciğerimizi dolduralım. Sizden de hem bize eşlik etmenizi, çocuklarınıza eşlik etmenizi istiyorum. Hem de bir eğitici gibi bazı durumlardaki buralarda size uyarılarda bulunacağım. Bu durumlarda da siz de çocuğunuzu yönlendirerek, destek vererek onların hareketleri daha iyi yapmasını sağlarsınız ve çok daha iyi bir iş çıkarırız ortaya. İsterseniz İlk canlı yayında yorum yapan Pınar Hanım, Tuğba Hanım'ın sorularına, yorumlarına da bir şekilde cevap olsun. Başla, boyunla başlayalım. Ki kendileri çocuklarının başlarının öne doğru eğildiğini, uyarılarına rağmen düzelmediğinden bahsediyorlardı. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Neler yapacağız? Bunlarla başlayalım. İlk önce dik duruyorum. Boynumu sağa, sola yatırıyorum. Kulak memem omzuma yaklaşacak. Hadi 10 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Çok güzel. Boyun kaslarımızı güçlendirdikçe başımızın söylemiştim 5-6 kilo kadar ağırlığı olan bir kütle, boyna binen, omurgaya binen yükü azaltırız. Şimdi de bunu öne geriye yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Çenem iyice önüme yaklaşacak, göğsüme değdirmeye çalışıyorum. Arkada da boynum gidebildiği kadar geriye. 10 tane de bunu yapıyoruz. Sizleri bekliyorum. Çok güzel. Yine dik durdum. Bu sefer boynumuzun yan taraflarını çalıştıracağız. Başımı döndürüyorum sola. Döndüğüm zaman omzumun başını göreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, devam. Çok güzel. Süpersiniz. Şimdi boyuna devam ediyoruz. Diğer bir hareket. Bu sefer boynumu sola veya sağa başlayabilirsiniz, fark etmez. Bir tarafa yatırdım. Elim devreye giriyor. Başımın diğer tarafından tuttum. Elim başımı aşağı indirmeye çalışırken başımı yukarı doğru kaldırmaya çalışıyorum. Kontrollü bir şekilde bir direnç uyguluyor birbirine. Evet, çok güzel. Yaptıkça boynunuzun diğer tarafı, uzayan tarafının nasıl kasıldığını görecek, hissedeceksiniz. Kasılma varsa da hareketi doğru yapıyoruzdur. İçimizden ona kadar saydık. Bıraktık, çok güzel. Şimdi diğer taraf. Yatırdım boynumu, dik duruyorum. Eğilmeyeceğim. Sadece boyun kaslarım çalışıyor. Ve kolum. 9 ve 10. Çok güzel. Öne doğru eğilmeler olan çocuklarda boyun kasında Dikkat edin, arka taraf ensedeki kaslar ve sırt kasları çok daha fazla gereksiz çalışırlarken öndeki kaslar güçsüz ve zayıf kalıyor. O yüzden evde yapacağınız egzersizlerde bu tür durum yaşayan çocuklarımızın velileri diğer tarafa doğru hareket ederek boyun kaslarımızın ön kısımlarını da güçlendirmeli ki eğikliği doğru bir şekilde dizayn edelim, düzeltme şansımız olsun. Şimdi ellerim önde, avuç içlerimi birleştirdim. Kollarım gergin, hissedeceğim kaslarımın nasıl kasıldığını, açıldığını. Hop, açtım yana, göğsümü öne şişirdim. Kapattım. Bir, açtım. Acele etmeyeceğim, göğsüm öndeyken burada biraz bekliyorum. 3, evet devam. 4, kollarımı geriye alıyorum. Göğsümü öne çıkarıyorum. 10'a kadar sayıyoruz. Geriye gittiğimde birazcık kalacağım burada. Acele etmeyeceğim. Kapattım. 9 ve 10. Çok güzel. Şimdi diğer bir hareket. Kolumun biri yukarıdayken diğeri aşağıda. Kollarımın gergin olmasına dikkat edeceğim. Şimdi kollarım yer değiştiriyor. Sırtımızın, omzumuzun nasıl çalıştığını hissedeceksiniz hareket doğru yapıldığında. Hadi 10 tane de bundan sayalım. 4, 5, 6, çok güzel. 7, 8, 9 ve 10. Süpersiniz. Diğer başka bir harekete geçiyorum. Bu sefer demin yaptığımız yukarı aşağıydı. Bu sefer de çapraza yapacağım. Ellerim önde birleşecek. Bir sağa bir sola açabildiğim kadar göğsümü öne çıkararak açacağım. 1, 2, 3, kollar gergin unutmayın. 4, 5, 6, evet devam. Çok güzel. Yeni bir harekete geçiyoruz. Ellerimi birleştirdim. Başımın üstünde. Uzanabildiğim kadar yukarı uzanıyorum. Ve burada bekliyorum. İçimden de 10'a kadar sayıyorum. Belinizin, sırtınızın, omuzlarınızın, kollarınızın nasıl kasıldığını, gerildiğini hissediyor olmanız lazım.
10'a kadar saydım. Bırakmadan, ellerimi ayırmadan direkt göğsümün önüne aldım. Çok güzel. Şimdi öne doğru uzatıyorum. Eğilmeyeceğim. Dik durmaya çalışacağım. Kalçamı dışarı doğru çıkaracağım. Karnım düz duracak. Ve kollarımla öne doğru göğüs hizamda ittireceğim öne doğru. 10'a kadar saymaya başladınız bile, hissediyorum. 10'a kadar saydık. Gene bırakmıyoruz. Eller bitişik. Hop, şimdi önümüze aldık. Önümüzde bir cisim varmış. Sanki onu aşağı ittiriyormuş gibi kollarımızla pres uygulayacağız. Aşağı doğru bastırıyoruz. Çok güzel. Nefes alıp vermeyi unutmayın. 10'a kadar saydık. Hop, bıraktık. Çok güzel. Kolları, omuzları serbest bir şekilde aşağı doğru sallıyoruz. Kasıldılar. Birazcık rahatlamaya ihtiyaçları var. Şimdi geçen derste Ali Öğretmen bahsetmişti. Mesafeler, kavramlar, günlük hayatta kullandığımız kavramlar. Bu konularda cidden de çocuklarımızı bilgilendirmeliyiz. Öğrenilebilecek şeyler bunlar. Mesela omuz genişliğinde ayaklarım açık. Çalıştığım çocuklara bunu çok rahatlıkla öğretebiliyorum ve kullanılan bir mesafe, kullanılan bir kavram, adım gibi, karış gibi. Bunlar günlük hayatımızda kullandığımız birimler. Ne kadar çok böyle günlük hayatta kullanılan pratik bilgilerle çocuklarımızı doldurur, onları bilgilendirirsek günlük hayatta çok daha rahat hareket edebilirler. Bunları kullanabilirler, unutmayın lütfen. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Bu sefer ellerimi belimin arkasında birleştirdim. Göğsümü öne doğru şişirdim, çıkardım. Hiç eğilmeden kollarımı yukarı doğru kaldırıyorum. Size şöyle yandan da göstereyim. Kızlar bizden daha esnektir bu konuda. Evet, kollarımı kaldırabildiğim kadar yukarı kaldırıyorum. Omuz kaslarımızın, sırt kaslarımızın çalıştığını hissedeceksiniz. 10'a kadar saydım yine içimden. Nefesimi tutmadım. Hop, bıraktım. Çok güzel. Bu sefer ayaklarımı omuz genişliğinden daha da açtım. Şöyle göstermeye çalışacağım. Evet. Dizlerimi bükmeden öne doğru eğiliyorum. Ellerim arkada belimde. Öne doğru eğildim. Yukarı doğru kolumu kaldırıyorum. Dizlerimi bükmemeye dikkat edeceğim. Akciğerim şu anda baskı altındayken bile nefes alıp vereceğim, derin nefesler.
10'a kadar saydım ve bıraktım. Çok güzel. Şimdi ayaklarımı bitiştirdim. Ellerim yanımda. Hazır ol pozisyonundayım. Belimizi çalıştıracağız. Yavaş yavaş sağa ve sola esniyorum. Mesafeyi şimdi birazcık daha, esnemeyi birazcık daha arttırdım. Çok güzel. Hadi 10 tane sayalım. 1, 2, 3, dizinin hizasını inebilen var mı? 4, 5, 6, evet devam. 10 tane yapıyoruz. Çok güzel. Şimdi omuz eklemlerimizi daha iyi çalıştıracağız. Bunun için omzumla ve kolumla koskocaman daire çizeceğim. Sayın veliler, burada yardımınıza, desteğinize ihtiyacı olacaktır çocukların. Çünkü kol aynı eksenden ziyade sapmalar yaşayabilir, yana taşabilir. Burada elinizin yardımıyla hafifçe yönlendirerek çocuğun tam daire çizmesini sağlayabilirsiniz. Çocuklarımız hareketi daha iyi yaparlar ve omuz eklemleri çok daha iyi çalışır. Çocuklar Ahmet öğretmenin öğrettiği gibi koskocaman daireler, çemberler yapıyoruz şimdi. Haydi 10 tane sayalım. 1, 2, kolları bükmeyeceğim. 3, 4, evet çok güzel. Devam. Çok güzel. Şimdi aynı kolu ters yapacağız. Ters yöne çember daire çizeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, kocaman. 1, 2, 3, 4, devam. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz hareketi yaparken. Çok güzel. Şimdi diğer kola geçtik. Sol kolumuzla yapacağız. Öne. Başladım. 1, 2, 3, koskocaman daireler. Evet. Şimdi aynı kolu ters yapacağız. Ters çemberler. Ters yöne.
Sadece omzumuzu değil, sırtımızı da çalıştıran hareketler. Kürek kemiklerimizi, sırtımızı, omzumuzu, omuz eklemimizi çalıştıran hareketler. Evet. Çok güzel. Şimdi yere geçiyorum. Matı olanlar veya evdeyiz nasıl olsa halı üzerine kullanabilirsiniz. Hareketleri öğretirken kullandığım yöntemlerden, tekniklerden bir tanesi de betimleyerek, ifade ederek anlatmak. Öğrenmeleri için çocukların çok daha faydalı oluyor. Siz de lütfen bunu kullanın. Mesela şimdi yatay olarak vücudumun alabileceği en büyük, en uzun pozisyonu alacağım. Bu ne demek? Görsel olarak da gösterelim. Ayak yüzlerim yerde, parmaklarımı uzattım, kollarım önde, parmaklarımla, ellerimle uzanabildiğim en uzun mesafeye, en uzak mesafeye uzanmaya çalışıyorum. Ve burada kalıyorum. Çok güzel. Ellerimi topladım. Omuzlarımın hizasında. Kobra hareketi yapacağız. Buradan hop, kollarım gergin bir şekilde vücudumu kaldırdım. Başım geride, yukarıda, tavana bakacağım. Bakabildiğim kadar geriye. Sırtınızın, belinizin nasıl çalıştığını, kasıldığını bu harekette görürsünüz zaten. Fark edersiniz. Hop, hadi bunu bir daha yapalım. Yattım. Kollarımı gene öne uzattım. Uzanabildiğim kadar ileri uzanıyorum. Omurlarım açılıyor. Kaslarım uzuyor. Çok güzel. Tekrar ellerimi omuzlarımın hizasına aldım. Hop. Sırtım, belim, boynum, başım geride. Bakabildiğim kadar geriye. Çok güzel. Şimdi bıraktım. Dizlerimi büktüm. Topuklarımı kalçama yaklaştırdım. Tutabildiğim yerden tutup hop gövdemi kaldırıyorum. Başım önde, karşıya bakıyorum. 10'a kadar saydım. Evet. Şahane bir sırt egzersizi. Boynumuzu, sırtımızı, belimizi, baldırlarımızı çalıştıran bir hareket. Kalçamızı çalıştıran bir hareket. Hadi bunu tekrar yapalım. Yattım yüzüstü. Dizlerimi büktüm. Kalçama yaklaştırdım. Ayaklarımdan yakaladım. Hop, gergin bir şekilde. Sandal şeklinde vücudumu yukarı kaldırdım. Ve bıraktım.
Çok güzel. Yerde devam ediyorum. Omurlarım için, sırtım ve belim için iki hareket var. Onları yapacağız. Bir tanesinin adı kedi kamburu, diğerinin adı deve sırtı. Şekil olarak benzedikleri için isimleri bu. Karnımı aşağı doğru bastırıyorum. Omuzlarımı çıkardım. Başım yukarıda. 10'a kadar sayıyorum içimden. Şöyle yan gösterirsem sanki daha iyi olacak. Plank pozisyonundayım. Omuzlarım yukarıda. Karnımı içeri doğru çıkardım. Kalçamı dışarı doğru çıkardım. Evet. Bunun şimdi tam tersini yapıyoruz. Başımı içeri doğru alıyorum. Popomu içeri doğru alıyorum. Karın kaslarım, sırtım yukarıda. 10'a kadar saydım. Hop. Bıraktım. Çok güzel. Dizlerimin üstündeyim. Bekliyorum hepinizi. Tamamlayanlar bana yetişsin lütfen. Dik durdum. Omuzlarım, göğsüm önde. Kollarımla beraber derin nefes. Burnumdan alacağım, ağzımdan vereceğim. Kollarım yukarı çıktığı anda, tepedeyken, zirvedeyken ciğerlerimi komple dolduracağım. Hadi başlayalım. Çok güzel. Hadi bir daha. Derin nefes. Evet, devam ediyorum. 10 tane yapalım bundan. Herkes iyidir umarım. Devam. Evet, devam. Yukarı açıldığında ve sonra inerken kollarım gergin. Omuzlarım, sırtım, kollarım da çalışıyor. Evet. Belimi sıkı tutuyorum. Kalçam hafif dışarıda. Karnım düz. Evet. Haydi devam. Çok güzel.
Bugün sizlerle olmak keyifliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Birlikte egzersiz yaptık. Evde olduğumuz bugünlerde az gören çocuklarımızın ve siz değerli velilerin hem bütün kas gruplarını, eklemlerini çalıştıracak bir egzersiz programı hazırladım. Belki daha sonraki canlı yayınlarda bunu çok daha çeşitlendirme niyetindeyim. Daha etkili, daha komplike hareketlerle çalışabiliriz. Artı gerçekten de zor günler geçiriyoruz ve bağışıklığımızı güçlü tutmalıyız. Bu alanda da egzersiz çok iyi bir yöntem. Mutlaka tekrar etmek lazım. Çocuğunuzun ve sizin ekstra bir hastalığı, rahatsızlığı yoksa tavsiyem günde 4-5 gün mutlaka bu egzersizleri yapın. Hem size hem çocuğunuza çok iyi gelecektir. Beraber zaman, beraber daha etkin, daha faydalı zaman geçirmiş, kaliteli zaman geçirmiş olursunuz. Artı çocuklar görerek öğreniyorlar. Annesi babası kitap okuyorsa çocuk kitap okuyor. Anne baba egzersiz yapıyorsa çocuk egzersiz yapıyor. Şahane örnek olur. Çünkü hedeflerimden, amaçlarımdan bir tanesi bu. Çocuklara egzersiz yapma alışkanlığı kazandırmak. Hayatları boyunca şahane bir uğraşları, hobileri, kendi sağlıkları için, kendi mutlulukları için bir yol açmış oluruz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.